Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an hava yetmiş beş derece, acayip sıcak. Yani var ya, evde durulmuyor. Artık o vantilatör falan hayretmiyor. Yani bu kadar mı sıcak olur? Yani çok sıcak gerçekten. Bir de sabah kalktım, sağ kulağım tıkanmış. <laughs> Bu bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Ee, alışveriş yapmışlardı bizimkiler. Uzun zamandır video yüklemiyordum. Ee, dedim ki çekeyim, böyle videosuz kalmasın kanal. Aldıklarımızı göstereyim çünkü ben alışveriş videolarını çok seviyorum. Evet, ne diyordum? Kanalıma hoş geldiniz. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. O zaman hı, videoya geçelim. Şu görünenlerden başlayayım. Şöyle bir şehriye almışlar. Bu arada görünen markalarla herhangi bir işbirliğimiz yoktur. Yani reklam yoktur. Hepsini kendi paramızla aldık. Aa, bakın bu delinmiş. Şuradan dökülüyor. Neyse, şuraya koyayım. Bir şehriye, şöyle otuzlu yumurta. Arkadaşlar şöyle köşeye alayım bunu. Yumuşatıcımız bitmişti. Şöyle A B C'nin yumuşatıcısı. Bunu çok seviyorum. Çok güzel kokuyor. Ama A B C'nin şeyi daha güzel. Bu parfümlü yumuşatıcıları var ya, onlar daha güzel. Hem daha da kalıcı. Buradan başlayayım. Şu şekilde kayısı reçeli. Şöyle bitkisel katı yağ Vita'nın. Bunlar çörekte, bazlamada, işte her şeyde çok güzel oluyor. Gözlemede mesela bayağı güzel oluyor. Zaten bu da erimiştir bu sıcakta gelene kadar. Normalde katı oluyor. Eritip kullanıyorsunuz. Bu arada ben burayı yaktım. Bayağı oluyor ama izi bir türlü gitmiyor. Kantaron yağı falan kullandım ama e, gördüğünüz gibi çok azıcık kaldı. Bu nasıl gidecek acaba? Biliyor musunuz? <laughs> Biliyorsanız yorumlara yazın. Gerçekten kantaron yağı falan kullanıyorum düzenli olarak. En fazla bu kadar götürdü. Ee, de bu da benim sinirimi bozuyor yani bu görüntü. O yüzden bildiğiniz bir şey varsa hemen uygularım. Evet, şöyle poşetle devam edelim. Şu şekilde üçgen yufka almış annem. Bunları ben kendim istemiştim. Şöyle. Bunlarla buzluğa, sizi biraz geriye alayım. Bununla şöyle sigara e, böreği yapıp buzluğa atacağım ki misafir gelince pratik olsun. Hemen çıkartıp kızartalım. Şu şekilde Doktor Oetker'in çikolata sosunu almış. Eklerde kullanacağım. Kakao, krem şanti.
Ve pirinç. Dolmalar da çok güzel oluyor. Bugün biber dolması yapacağım akşama. Ve krema. Bir de cips. Yoğurt ve mevsim yeşillikli olan cipslere bayılıyorum. Markasının hiçbir önemi yok. Hepsi çok güzel oluyor. Lay's'inki de çok güzel. Bu da çok güzel. Devam edelim. Şöyle kola şekersiz Sarıyer markasının bir daha var. Şöyle iki. Bu sıcaklarda dışarıda iş yapıp eve gelip böyle buz gibi içecek çok güzel olduğu için biz böyle dolduruyoruz. Bu da şekersiz. üç dört. <laughs> Bitti mi? Hayır. Şöyle meyve suyu. Bu karadut özü. Bir tane daha var. Bu da karadut. Bunlar inanır mısınız on gün, on gün bile değil, bir hafta dayanmıyor bu içecekler. Hemen bitiyor. Bu sıcakta. Bakın şu an bile o kadar terledim ki. O yüzden e, kendimi göstermiyorum. Öyle yemeğini falan insanı daha da bunaltıyor. Gerçekten çok sıcak. Ben sıcaklardan nefret ederim. İkinci poşetimize geçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde Yıldız markasının sucuğu. Şurada dursun. Şu e, bizim burada Nazar Gross var. Oranın çiğ köftesi. Baharatlı e, Adıyaman çiğ köftesi olarak geçiyor. Bu o kadar lezzetli ki. Bayılıyorum. Birazını buzluğa atacağım. Şu şekilde lor peyniri Murat Bey'in. E, buzluk için hazırlık yapacağım. Bu hazırlık yaparken de video çekeceğim arkadaşlar. İşte sigara böreği, su böreği. Bununla su böreği yapmak için almış annem. Ondan sonra e, buzluğa köfte, sulu köfte için yapacağım. Kızartma köftesi yapacağım. Sonrasında birkaç bir şey daha yapacağım. Da şu an aklıma gelmedi sıcaktan. Şöyle salata sosu diyor, yani nar eşkisi. Nar eşkisi sosu. Bir de şu arkadaşlar Renax'ın e, hepsi bir arada herhalde bu, evet. Deterjan, tuz ve parlatıcısı var. Bir de bunu deneyelim diye aldık. Bir de şöyle hiç bu zamana kadar denemediğimiz bir Türk kahvesi.
Güzeldir herhalde, denemek için almışlar. Ay çok sıcak. Ay cidden çok sıcak. Bir de bunları yerleştireceğim. İkinci videoya geç, şey, diğer poşete geçelim. Şöyle tam buğday ekmeği. Diyet yapıyorum ya ben hala. Tabii ki olmazsa olmaz kefir. Bunu da buraya koyayım. Ankara şehriye. Şehriye bir tane daha vardı değil mi? Bu üçüncü şehriye. Şöyle köftelik bulgur. Bununla sulu köfte yapacağız buzluk için. Onları çekeceğim. Şu şekilde bunu hemen buzluğa atayım. Banvit'in pirinç nuggetları şöyle. Bunlar çok güzel oluyor. Bazen nadir <laughs> yiyorum. Ee, çok fazla yemiyoruz. Şöyle Knorr'un tavuk suyu bulyon. Yemeklerde özellikle pilavda çok güzel oluyor. Şöyle iki tane spagetti. Şu şekilde uzun sosis Banvit'in. Ee, instant maya. Şöyle iki kutu. İki poşet pardon. Bir tane daha tavuk bulyon. Diğer poşete geçelim ama burası doldu. Sizi şöyle biraz geriye alacağım. Üst. Diğer poşete geçelim. Ve yine içecek. Arkadaşlar. Vişne suyu. Babam bunu sade sodayla karıştırıp içiyor. Ben de sade sodayı neyle içiyorum? İçine limon sıkıyorum. Öyle daha güzel oluyor bence. Makarna. Evde makarna bitmişti. Şuraya dizeyim. İki. Her ne kadar kelebek mi bu? Burgu mu? Kelebek makarna herhalde. Bundan almayın desem de bundan almışlar. Hatta bir tane değil iki tane almışlar. Ha bak bir tane daha şehriye. Şehriye şehriye üstüne. Gerçekten. Diğer poşete geçiyorum. Ay masada yer kalmadı. Sizi şöyle biraz çevireyim. Tabii ki Bim'in mayonezi ve ketçabı. Şöyle tereyağı Ülker'in. Bu pirinç pilavında çok güzel oluyor. Şöyle Banvit'in salamı.
Superfresh'in şöyle üçlü mısırı. Ben konserve mısıra bayılıyorum. Çok severim. Bir de şöyle Milk markasının. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Tost peyniri. Bir buçuk kilo arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Kahvaltılarda böyle küp küp doğruyoruz. Çok güzel oluyor. Diğer poşete geçeyim. Bekleyin. Ay çok sıcak. Zaten bu poşette de sadece sade soda varmış. Bunu da şuraya koyayım. Hı. Diğer poşete geçelim. Bu arada ben annemgil gelir gelmez hemen buzluğa şey attım. Ee, çözülmüştü bu sıcakta hamur ne yapsın? Milföy hamuru almışlardı iki tane. Onlarla da börek yapıp tekrardan buzluğa atacağım. Biri gelince böyle hemen çıkartıp yapmak için. Ne diyordum? Heh, onlar çözülmüştü. Ee, bunun bütün tüyleri üstünde duruyor. Şuna bakın. Şuna bakın. Iy. Şöyle tavuk almışlar. Ne diyordum? Ee, iki tane milföy attım şeye, buzluğa. Onlar da var. Onları göstermeyeyim. Zaten çıkartmıştım. <clears throat> İki tane de tavuk attım. Böyle değil. Normal bildiğiniz poşetin içerisinde iki tane tavuk vardı. Onlar da artık sıcaktan kötü olur diye attım. Buna bakmamışım. Bunun ikisini de hemen buzluğa göndereceğim. Şöyle üç kilo tavuk kıyması. Bununla şey yapacağız arkadaşlar. Sulu köfte dediğimiz o yemek var ya. Ondan yapacağız. Bunu şeyle karıştırıyoruz. Dana kıymasıyla. Ee, hem misafir için hem normal yemeklerin yanında çorba niyetine sulu köfte yapacağız. Bunu bu üç kiloya mesela beş altı kilo da dana kıymasıyla birlikte karıştırıp yuvarlıyoruz. Yuvarlak köfte yapacağız yani. Böyle bu kadardı. Evet, ay bunu da alayım şuradan. Bunları direkt buzluğa atayım. Zaten çok şu zaten şunun tüylerine bakın. Çok kötü duruyor. Ay çok sıcak. Şu an var ya terin suyun içinde kaldım. Bir de burayı yerleştireceğim. Şu poşetlere bakın. O zaman videomu burada kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.